Arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Traffic Rider oynayacağız, motor oyunu, ama yeni motor aldım böyle. NJ 350 diyor. Şöyle biraz daha hızlandıralım. Hatta bir para biriktirelim. Motora sonra en full hızlandırdıktan sonra bakacağız. Eski motorla biraz daha şöyle kısalım. Kısılmıyor da. Kıstık, biraz kasıyor arkadaşlar. Şöyle birazcık gezelim, ondan sonra bir çarpayım. Ondan sonra motoru bir daha hızlandıralım. 191 basıyordu. 196 olacak. 201 basacak arkadaşlar. Ya da belki bir oyunda hata falan olabiliyor. Belki 200 ya da 202 basar. Gereken parayı aldık mı sanmıyorum. Biraz daha oynayalım. Boşuna çarptık ve yağmur istemiyorum. Yağmur sesi birazcık kötü. Tamam. Şöyle gazlıyorum. Bu motor kaç basıyordu? 187 basıyordu arkadaşlar galiba. Kaç zamandır da oynamıyor. Ama 187, evet 187. 187 gördüğünüz gibi kilitlendi motor. Şuradan geçelim. Size garanti vermiyorum arkadaşlar. Her an baskın yiyebiliriz. Gereken para olmuş mudur? Bir çıkalım. Olmuş, evet. 9000'e bir de şunu güçlendirelim bir daha. 12.000'de artık sonra yaparız. Gece artı %30 daha fazla verdiği için gece oynuyorum. Sonra öğlen de oynarız. Yağmursuz güzel mavi gökyüzü olan bir gece. Gidelim. Ben motoru ilk aldığımda çok sevmiştim. Hala seviyorum ama şu devir saati birazcık yani ne bileyim kaba durmuş gibi geliyor. Neyse, şöyle gidelim. Şunları da soracağız. Acaba en fazla kaç basar? Burada göremezsek sonsuz modda görelim. Çünkü çok hızlı gidiyoruz ve sonuç böyle kaza oluyor. Hızımız da düşüyor. Ön kaldırarak daha çabuk hızlanalım. Arkadaşlar tam 200 basıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Ama sizin tam görmeniz için ölünce sonsuz modda bir hızımıza bakarız. Şöyle bir şunlardan geçelim. Geçemedik, evet. Sonsuz moda gelelim. Şu paramızı alalım.
Şuradan serbest. Sonsuz diyorum. Öyle bak, nasıl para vermiyor. Trafik yoğunluğu %0. 200 bastığını gördüm ama görmeyenler veya inanmayanlar için şuradan tekrardan basalım. 200'de kilitleniyor yine. Ve arkadaşlar söyleyeyim, APK değil oyun. Kendim oynadım zamanında. Bir ara oyunun çok takıntılısıydım. Her gün hiç böyle Roblox oynamıyordum. Güzel video çekmiyordum. Hatta video çekmeyi bile unuttuğum zaman olmuştu. İlk videomdan sonra. Çünkü aradan 7 ay geçti ilk videodan sonra. Bu oyuna takıntılıydım. Ve arkadaşlar çok fazla video atamıyorum. Yani bugün attığım bir video var yani Roblox'ta kas şeyi. Onu dün çektim, atmayı unuttum. Çünkü dün şeye gittik, bir yere gittik. Geldiğimizde de saat 12.30'tu. O yüzden atamadım videoyu. Şimdi attım. Ama arkadaşlar ondan önceki günlerde video gelemedi. Çünkü meşguldüm. Yani böyle işler vardı. Ne bileyim böyle atacak zamanım olmuyordu. Neyse, gördüğünüz gibi 200'de kilitlendi motor. En fazla 200 basıyor. Şöyle gidelim hemen. Ha, doğru ya, kaza yapınca tekrar doğuyorduk bunda. Şöyle çıkalım. Bir de şu eski motorlardan birine binelim. <clears throat> Sesim bozuldu. <laughs> Nasıl bir şey söylediysem. Şu motoru da seviyorum arkadaşlar. 169 basıyor. Sonsuz akşam. Akşam oynayalım bir kere. Akşam yine yağmurlu hava ama olsun. Tabi motor sesini de duymak isteyenler vardır diye yağmursuz bir akşam yapalım. Klasik motor arkadaşlar. Chopper'a benziyor arkadaşlar ama chopper değil yani, çok yukarıdan tutmuyorsunuz. Normal motor gibi tutuyorsunuz. Yani ben bu motorumu da seviyorum. Ben bütün motorları seviyorum oyundaki. Gerçekteki de dahil yani. Ben motorları çok severim. Arabaları sevdiğim kadar yani. Size nasıl anlatsam, benim arabaya da motora da takıntım vardır arkadaşlar. Çok severim. Özellikle böyle antika araçlar, antika motorlar benim sevdamdır. Benim gibi olanlar da yoruma yazabilir. Zaten bu videoyu kuzenim Kumsal da izliyor. <clears throat> O da bilir zaten benim ne kadar Tofaş takıntılı olduğumu, antika takıntılı olduğumu falan. Eğer burayı izliyorsan Kumsal, yorumlarda aynen yazmayı unutma. Çünkü biliyorsun sen beni. Şu Yamaha mıydı bu?
Değil. Ama benziyor. 70 binmiş bu motor. Bu motoru alamayız. Çok da uzun yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü stokta size video yetiştirebilmek için daha bir sürü video çekmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.